Merhaba gençler, yarım açı bağıntılarıyla ilgili çok güzel bir soruyu birlikte çözelim. Bize bir ABC üçgeni verilmiş, dik üçgen, 8 var, 2 var, alfa ve 2 alfa değerleri verilmiş. Tanjant alfa soruluyor. Bakalım nasıl ulaşacağız? Önce buradaki dik açı dikkatimizi çekiyor. Şuranın 90 eksi alfa olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi şuradaki açıyı bulmaya çalışalım. Yukarısı 90 eksi alfa, burada bir 2 alfamız var. Buraya da 90 eksi alfa yazarsak iç açıları toplamı 180 olma özelliğini sağlatmış oluruz. Tabi burada hemen şunu görüyoruz. Demek ki bu üçgen ABD üçgeni ikizkenar oluyor. Dolayısıyla şu uzunlukta 8 bulunuyor. ABC üçgeni dik üçgen olduğu için 8, BC de 10. Demek ki burası 6 olacak. 6, 8, 10 üçgeni. Şimdi büyük üçgen dik olduğu için benim tanjant 2 alfayı söylemem mümkün. Buraya yazalım. Tanjant 2 alfa karşı bölü komşudan 6 bölü 8, yani şöyle yazarsak 3 bölü 4 olarak görülüyor. Ancak bizden tanjant alfa sorulmuş. Nasıl geçiş yapıyorduk bunun için? Şöyle bir dik üçgenimiz vardı. Bu önemli bir özellik. Bunu hatırlamanızda fayda var. Şöyle yapıyorduk. Şöyle bir dik üçgen hazırlıyoruz. Bakın şuradan şu açıya alfa, buraya alfa dediğimizde burası da 2 alfa oluyor ve şurası dik üçgen. Şimdi bize 2 alfanın tanjantı verilmiş. Yani burası 3, burası 4. Dolayısıyla şu uzunluk 5 olacak. Bu ikizkenar üçgen olduğu için buraya da 5 yazabiliriz. Bizden tanjant alfayı soruyordu. Şimdi çok rahat bir şekilde büyük üçgenden tanjant alfa 3 bölü 9 olarak yazılabilir. Yani cevabımız 1 bölü 3 B seçeneği olur. Tekrar görüşmek üzere gençler. Hoşça kalın.